Nasıl saklarsın böyle bir hastalığı? Çıldırdı mı Sema sen? Hayır, çok merak ediyorum. Nereden geldi aklına bu dahiyane fikir?
Ulan ben de şimdi düştü jeton. Bir akşam bizimki evde oturmuş İbo'nun filmini izliyordu. Böyle İbo da hasta falan işte. Sevdiklerinden saklıyor hastalığını, onlar üzülmesinler diye. Neyse sonra oturduk biraz geyikledik, meyikledik ama ben nasıl anlamadım bunu ya?
Hey.
Mavi mavi.
Yok lan.
Yok yok, yorgunum o, yorgunum.
Yok o da değil ya. Bu Süleyman Turan İbo'nun menajerini oynuyordu.
Ayşem'di.
Ha?
Ha.
Siz ne tartışıyorsunuz? Ha? Allah Allah. Aa, Alzheimer öyle bir hastalık değil. Bununla yaşanıyor. Ne meraklısınız trajediye yani. Sema, bak burada bu kadar insanız. Seni hiç yalnız bırakır mıyız biz? Hı?
Ben de onu diyorum.
Bir iki doktor daha araştıracağım. Geleceğiz üstesinden, merak etme.
Ya biz de biraz hödüklük ettik. Kusurumuza bakmazsın inşallah.
Yani Sefer'e yapılan yanlış bize yapılan yanlış dedik. Kusura bakma artık.
Yani. Ya ne kusur ya. Hepsi benim kabahatim. Sizin bir suçunuz yok ki.
Adam, adam. Al bak adam. Adam.
Ya.
Ay.
Gezmedik.